Burak Özçivit ve Fahriye Evcen çiftçinin mutlu evliliği devam ediyor. Güzel oyuncu, kırk birinci yaşını kutlayan eşinin doğum gününü romantik bir notla kutladı. Güzel oyuncu, eşi Burak Özçivit'in kırk birinci yaşını sosyal medya hesabından "Doğum günün kutlu olsun sevgilimiz" notuyla kutladı. Türkücü İbrahim Tatlıses'in kızı şarkıcı Dilan Çıtak, Survivor iki bin yirmi altıda yarışmak için gün sayıyor. Ünlüler kadrosunda yer alan Çıtak, adaya gitmeden önce eşi Levent Dörter ile havalimanında vedalaştı. Veda sırasında gözyaşlarına boğulan ikili hayran kameralarına takıldı. Pınar Deniz ve kendisi gibi oyuncu olan eşi Kaan Yıldırım, iki bin yirmi dörtte İtalya'nın başkenti Roma'da sade bir törenle dünya evine girmişti. Nisan ayında bebeklerine kucaklarına alan gözde çiftten romantik bir paylaşım geldi. Eşi Kaan Yıldırım'ın doğum gününü kutlayan Pınar Deniz, eşi için yaptırdığı pastanın sol tarafına Kaan Yıldırım'ın bebeklik fotoğrafını, sağ tarafına ise oğluyla fotoğrafını koydurttu ve "Seni çok seviyoruz" yazdırdı. Bu tatlı sürprize Yıldırım ise "Ben de sizi çok" karşılığını verdi. Okan Buruk ile eşi Nihan Akkuş, iki bin yedi yılında dünya evine girmiş, iki bin dokuzda Ali Yiğit adını verdikleri oğullarının doğumu ile anne ve baba olma mutluluğu yaşamıştı. Özel hayatlarını kameralardan uzak yaşamayı tercih eden ünlü çift, iki bin yirmi dört Şubat ayında sürpriz şekilde evliliklerine nokta koymuştu. on yedi yıllık evliliklerini tek celsede bitiren ikili, çocukları için görüşmeye devam ediyor. Boşanmalarına rağmen sık sık bir araya gelen Okan Buruk ile Nihan Akkuş, Ekim ayında el ele görüntülenmişti. Buruk ile Akkuş, oğulları Ali Yiğit Buruk ile birlikte yılbaşı tatili için Fransa'nın başkenti Paris'e gitti. Akkuş, sosyal medyadan paylaştığı kareye Paris'teki aile notunu düştü.